Makine mühendisliğinin çalışma alanları çok geniş. Örneğin ben e, makine, İTÜ Makina'dan mezun olurken otomotiv alanı bilim dalını seçmiştim ve otomotiv üzerine çalışıyordum. Ama e, mezun olduğum arkadaş grubum e, çok farklı işlerle uğraşıyorlar. Örneğin bir tanesi e, üretimde plastik enjeksiyonla ilgileniyor. Bir tanesi üniversitede kalmayı seçti ve kontrol sistemleri üzerine çalışıyor. Kontrol sistemleri dediğimizde e, robotik uygulamalardan bahsedebiliriz. E, havacılık sektörüne yönelebilirsiniz. Örneğin mezunlarımızdan birkaç tanesi e, pilot olmayı tercih ettiler. E, bir tanesi de bir arkadaşım da Kanada'ya giderek e, orada yüksek lisansını uçak e, komponentleri üzerine yaptı ve şu anda e, havacılık sanayinde, havacılık sektöründe çalışıyor. Dolayısıyla e, range'i çok e, geniş olan bir e, mühendislik e, disiplini. Bunların hiçbirinden memnun olmazsanız gidip e, çamaşır makinesi yapan bir yerde de çalışabilirsiniz ya da buzdolabı yapan bir firmaya da gidebilirsiniz. Bu tamamen sizin e, hangi alanda e, olmak istediğinizle alakalı. Ama e, çalışma perspektifi oldukça geniş bir bölüm diyebilirim.